Şimdi sizinle beraber bir hayal kuracağız. Gözlerinizi kapatın ve dediklerimi hayal edin. Bir ev hayal edin ve bu evin mimarı sizsiniz. Bu eve neler yapardınız? Evi nereye inşa ederdiniz? Ormana, deniz kenarına, şehir merkezine ya da yer altına. Nereye isterseniz. Biraz sonra göstereceğim evler ise hayalinizdeki evlere benziyor mu? Bunlardan bahsedeceğiz. Bu evler dünyanın en sıra dışı evleri adlı programda çekilen evlerdir.
We've been given the keys to some of the most incredible houses in the world.
Discover the design innovation, passion, and endurance needed to transform architectural vision into an extraordinary home. Meeting the architects and owners who have taken on the challange of building unconventional homes in demanding locations. Just negotiating the ancient trees of a fragile forest, or excavating the earth to build a home deep underground.
There is always a moment when you feel fear. Nature is never to come back the same way.
No one had ever built something like this before.
It's a tightrope you walk. It can go spectacularly wrong.
Bu evler yapılırken hayal gücünün zirveleri yaşanıyor. Aynı zamanda doğaya ve çevreye en az zarar verecek şekilde planlar yapılıyor. İşte burada mimarlara büyük görevler düşüyor. Hayal gücünün sınırlarını zorlamaları gerekiyor. Mesela evin çatısını uçağın kanadı olacak şekilde hayal kurması veya yerin derinliklerine doğru kazarak doğaya sıfır zarar verecek şekilde evi inşa etmesi. Sunucuların da söylediği gibi.
To discover the design innovation, passion, and endurance needed to transform architectural vision into an extraordinary home. Meeting architects and owners to explore how their daring homes respond uniquely to local landscape, climate, and culture.
Whether it's battling the elements to construct a dream home on dramatic Scandinavian terrain,
Pushing the boundaries of European experimentation,
celebrating craftsmanship and beauty in Asia,
or going all out for glamour in America.
Herkes onlara yapamazsın, oraya ev yapmak çok zor gibi bir sürü eleştirilerle topa tutuluyor. Ama ortaya çıkan sonucu görünce hayran kalmamak elde değil. Eşine az rastlanan binalar yapmak, imkansızlığın ve eleştirilerin karşısında dimdik ve ayakta durmak ise bir başarıdır. Ve işte insanlar hayali olanlara karşı hep bir çamur atma peşindedirler. Ne demişler? Çamur at, izi kalsın. Eğer çamur atanlara güneş gibi olursan, güneşin balçıkla sıvanamayacağını anlayacaklar. Senin hayallerin de o binalar gibi eşine az rastlansın. Her zorluğa rağmen ve önüne çıkan bütün engellere inat, sen de o mimarlar gibi ol. Bırak onlar seninle dalga geçsin. Bırak onlar seni ve senin hayaline inanmasın. Olmaz desin, yapamaz desin ama asla sen vazgeçme.
Yaşadığın zorluklar seni o binanın temeli gibi sağlam kılsın. Senin de inancın o binalar gibi sapasağlam ve dimdik olsun. Senin de inancın o binalar gibi tam vazgeçme aşamasındayken zirveye çıksın. Çıksın ki o şaheseri herkes görsün. Size sevdiğim bir yazarın sözünü aktaracağım. İnanç görünmeyene inanmaktır. Görünmeyene inanırsanız başkalarının göremediklerini görürsünüz. Yani en büyük hayaliniz en çok istediğiniz hayali gerçekleştirmek olsun.